Ee, Kent Konseyi Kadınlar Meclisi Başkanı Fadime Hanım'la sekiz Mart Kadınlar Günü etkinlikleri kapsamında nasıl bir çalışma yapabiliriz diye birlikte, e, düşündük ve bu konuda kadınların özellikle belki de ayda otuzun üzerinde kadın cinayetine maruz kaldığı, haberine maruz kaldığı bir ülkede çok güzel şeylerin de yapıldığını ve yapılabileceğini görmeye ihtiyaçları olduğunu, bunun sık sık tekrarlanmasının gerçekten toplumun ve kadınların ruh sağlığı açısından da çok yararlı olduğu kanaatiyle çok örnek, çok çalışkan, eee, bir kadın konuk etmek istedik. Buna da, eee, benim İğneli Koltuk'ta dört buçuk Yıl adlı kitabıyla anılarını bir solukta, e, heyecanla okuduğum ve, e, daha önceden neden okumadım, neden bu kadar ayrıntılı bilmiyordum, neden buradan ilham almaktan bugüne kadar mahrum kaldım diye düşündüğüm, e, Türkiye'nin ilk kadın valisi Lale Aytaman'la bu programı yapmayı planladım. Ve, e, kendisi sağ olsun bizi kırmadı. Fakat, e, biz programı onun online katılımıyla yapmaya karar verdik. Bugün ben orada olacağım ama o da orada olacak. Bütün enerjisi ve coşkusuyla biliyorum en güzel şekilde hem tecrübelerini aktaracak hem de oradaki insanlarla yaşamı paylaşırken onların hayatının da, e, bir ışıltı, bir pırıltı mutlaka kendilerine ait fark etmelerini sağlayacak. En büyük amacım da bu zaten. Kitap iki bin sekizde basılmış. iki bin sekizde ilk baskısı, sonra tekrar bir baskısı yok. Ama, e, ben de Sayın Valimizden, e, bu konuda çok ısrarla ikinci bir baskı için neler yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Nasıl bir, e, belki değişen, e, şeyler eklenmesi gerekenler olacaktır, e, yaşananlar üzerine. E, çok isterim, çok arzu ederim bu konuda bir çalışma olabilecekse. Çünkü, e, sadece bir kadının değil, gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin kadınlara verdiği bin dokuz yüz yirmi üç sonrası dönemin, e, bütün çabalarıyla hangi noktalara bütün kadınların aslında gelebileceğini anlatıyor kitap.
Biz bir kadının deneyimleri üzerinden son derece kültürlü, zarif, iyi yetişmiş. Çünkü e, burada kitabı okurken benim en çok etkilendiğim ve özellikle o yüzden de belki insanlarla paylaşılmasını istediğim şey eğitimin ve kültürün yapılabileceklerin zeminini güçlendiren ve ona bir anlam katan, değiştiren, dönüştüren gücünün bir o buharı verip harekete geçiren yeri olduğunu görüyorum ve kendi kendine sadece düşünerek değil, belli bir görgüyle de e, bazı şeylerin geliştiğini anlayabiliyorum kitabı okurken. O yüzden e, herkesin okumasını gerçekten çok isterdim ama ben e, kitabı sanıyorum iki defa <laughs> okudum ve e, bunların içinden en her hepsi ilham verici mutlaka. Fakat en ilham verici olan yaptığı her işi bir hobi zevkiyle yapabilecek belli bir kültürü e, özümsemiş, benimsemiş, iyi yetişmiş bir insanın ülkenin kaynaklarını nasıl güzel kullandığını ve bunları halka nasıl açtığını, onları nasıl koruma, devletin kalkanı altında korumaya nasıl aldığını, bu gücü nasıl kendisinde bulduğunu görebiliyoruz biz kitapta. Bu da çok ilham verici bir şey. Sadece kadınlar için değil bence, bütün erkekler için de aynı zamanda çok ilham verici bir şey. Bütün insanlar için demek lazım belki de. Şöyle, yazar söyleşileri Mimar Sinan'da yüksek lisans yaparken Latife Tekin'le e, bir odak yazar söyleşisi yapmıştım. O da böyle çok heyecan verici, çok keyifli bir söyleşiydi. Çok bütün Mimar Sinan'ın salonu, öğretim görevlileri filan da Latife Hanım'ın e, tabii roman e, larının verdiği etkiyle çok e, önemliydi ve çok keyifliydi. Bunun da öyle olmasını yürekten diliyorum. Sanıyorum e, yine güçlü bir kadınla ikinci etkinliğim olacak bu anlamda. Öncelikle şunu söyleyeceğim. E, bir kapağım olması için hiç uğraşmadım. Çünkü ben öğrencilerin hep yüreklerini gördüm. Yüreğini, içini gördüğünüz birine kendi kapağınızla oyalamazsınız. Gerek yok. Hayat çok kısa. Çok kısa. Onun için en baştan başlarsınız.
Hak etmeyenler için kapağınızı kapatırsınız, artık okumayı verirler. Ee, onlardan da öylece uzaklaşırsınız. Elbette ki bunlar da oldu. Herkes gibi benim de hayatımda. O içimi hala okumaya devam edebilenler, e, benim de hala içlerini okumaya devam edebildiklerim. Baktım okuyamadıklarıma kapağı kapadım. Hala da kapayabiliyorum. Öyle devam ediyorum. Kitabın benim için bir eğitimci olarak da yeri, onu da şöyle söyleyeyim. Lale Hanım'ı bugün yapacağım etkinliğe bir bölümüne kan- konuk olarak almak üzere başladım ben kitabı okumaya. Fakat on beşinci sayfadan sonra filan baktım elime kağıt kalem aramaya kalkmışım. Ee, yarısına gelmeden bir dolu not tutmuştum ve etkinliğin birdenbire yönü evrildi ve sadece Lale Hanım'a dönen bir yön benim için istikamet çıktı ortaya. Çünkü e, Lale Hanım'ın kendi kişisel hayatı da belki de ülkedeki birçok kadının hayatından farklı bir noktadan başlıyor. Ee, okumuş, işte belli bir varlık seviyesine e, sahip, son derece işte belli kuralların, görgü kurallarının işlediği, işte doktorayı yurt dışında yapabildiği, bu ülkede bir çok iyi bir lisede okuyabilen e, bir e, gençlik yaşıyor. Fakat beni en çok etkileyen şey bir büyükelçi eşi olarak devam ettiği ve çok mutlaka sıkıntılarını anlatıyor, görüyorum ama her şeye rağmen belli bir e, seviyenin üzerinde insanlarla muhatap olmasına rağmen hayatının gençlik döneminde e, vali olduktan sonra içinde bulunduğu kültürü, gittiği e, ilin hepsini araştıran, gören ve bununla ilgili halkla baş başa gerektiğinde bir katıra binip önünde bir hanım çekerken, gerektiğinde sokakları süpürürken, işte eviniz temiz peki çevreniz derken, e, ama aynı zamanda termik santrallerin havayı kirletmesine de dönemin hükümetine zorlayacak derecede tepkiler gösteren, yani en alttan en üste kadar e, kucaklayıcı, o kendisinin işte nasıl diyorlar, havalı bir kelime diyeceğim şimdi madem samimi, elit filan denen e, kesimin dışındaki tüm insanları anlayabilmesi ve onlar için bütün enerjisini, gücünü yerine göre tüm otoritesini e, kullanabilmesi çok etkileyiciydi benim için.
Eğitimin iyi verildiği takdirde insanları kendisinin dışında hayatlar yaşamış e, ve yaşamakta olanların da en güzelini yaşama hakkı olduğunu fark etmesini sağladığını gördüm ben. Yoksa hiç öyle kişiler görmemiş, hiç böyle olmamış, işte o yüzden anlamıyorların hepsinin boşuna olduğunu anladım. O yüzden çok çok kıymetli buldum kitabı gerçekten. Yalova'da on üç vali görmüş. Bunun üçü kadın vali. Bu da ilginç bir e, tesadüf oldu. E, dördüncü valiyi de ben konuk olarak getirmiş oluyorum bu durumda Yalova'ya. O da bana e, onur veriyor. İnşallah güzel bir şekilde sonuçlanır. Hayat sınavdan ibaret değildir. Zaten siz gerekeni yaptığınızda, hayatınızı öğrenmeye açtığınızda hayat e, o sınavları, yazılı olanları, test olanları, onların hepsi bir şekilde geçici ve e, ortamın nasıl olduğuna çok da bakmadan kendine yakışanı insanın yapması gerekliliğini farkındalıkla e, herkesin okumaya, böyle bir çok klişe olmasın ama okumaya, e, kendisini okumaya yarayabilecek ne varsa, o şekilde yetiştirmeye yarayacak ne varsa hepsini okumaya davet ediyorum ben. Yani sınav sadece bir aşama. O aşama için insanların belli bir kültüre ihtiyacı var ve bir eğitime ihtiyacı var. Sınav bittikten sonra o test soruları yok, şıklar da yok. Tamam, onlar olmadıktan sonra siz kimsiniz, kim olacaksınız? Bence e, sınavdaki bütün sorulardan daha kıymetli bir soru. Bunu sorsunlar önce kendilerine. Kimsiniz, kim olacaksınız? O, onlar da ayrıca size yazılı bir belge verecek şeyler. İnşallah herkesin de gönlüne göre olsun diyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Evet efendim, bir dahaki e, programımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.